Sabah dört on yedide oldu. Yani Allah kimseye yaşatmasın abi. Bilmiyorum yani ne yapacağımızı bilmiyorum. Burada kaldık ha, mağdur kaldık. Yiyecek içecek var, öbürü yok. Elektrik yok. Hiçbir şey yok abi. Bir yere de gidemiyor. Kimsemiz de yok. Ne yapacağımızı bilmiyor abi ya.
Ekipler çabuk geldi mi?
Vallahi ekipler, biz burada arada iki kıta arasında kaldık. Aşağıdaki aldı çadır, üst, yukarıdaki aldı çadır. Biz ortada kaldık. En son birini aldık geldi. Ee, abi burada dışarı çıktık, yarım saat sonra gittik, enkazdan çıkardık. sekiz on kişi. Ondan sonra imkan yoktu elimizde, kepçe yok, bir şey, ulaşım her şey kilitlendi yani. Bir şey yapamadık yani. Malzeme olmadığı için elimizde imkan yetkili olmadığı için bize birer sorumlu verselerdi eğer biz burada en az bin tane kişi sağa çıkarırdık yani. Olmadığı için elimizde malzeme de yok, imkan da yok. Ya elimizden geleni yapakladık. Burada dokuz on kişi çıkardık. Ondan sonra bir şey yapamadık. Adam üç gün kadın burada bekledi. Çağırdı, giremedik yani. Aracı olmazsa, kepçe olmazsa elinden de girilecek bir şey değil. Bina çökmüş zaten, çıkarma şansımız yok.
Sağ ol, teşekkür ederim ya. Çok zor ya. Şu hale baktıkça ben şükrediyorum. Ya herkes kendi etti, bu kendi buldu bence. Çünkü o kadar fiyat çıkardılar, çıkardılar, çıkardılar. Az sağ fiyat.
Yıkıntıların altından çok şükür çocuklar sağlam çıktı. Ee, eşin dostun sayesinde, komşuların sayesinde. Ev beş katlıydı teras katıyla beraber. Bodrum'la altı kattı. Üçüncü kat şu anda zemin kat olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi. İkinci kat benim daire. Çok şükür bir kaybımız yok. Yalnız yan taraftaki komşularda kaybımız maalesef mevcut. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Hanımı vefat etti.
Bir dakika.
Onları kurtaramadık. İki kişi sağ çıktı ama zoruncak çıkarttık. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Ekipler ne zaman geldi?
Ekipler tufan ekibi hemen ikinci gün falan kavuştular. Ondan sonra satı gitmişlerdi. Seslendiler gitmişler.
Gördüğünüz bu enkazdan yedi tane ceset çıktı. Enkazdan bir tane yeğenim sağ çıktı. Bir tanesi donarak öldü. Yardım zamanında yetişmediği için.
Evet, e, iki gün buraya yardım gelmedi. Afatçılar geldi. E, burada insan çığlıkları geliyor diyor. Adamlar diyor ki yani elimizde şey yok diyorlar yani.
Yeterince malzeme olmadı.
Malzememiz yok diyorlar, uğraşamıyorlar. Sadece biz kendi çabamızdan çıkarttık insanlar yani. Kimisi donarak öldü, kimisi ikinci depremde öldü yani. Geceyi anlatacak bir şey yok yani. Ben de öldüm yani. Gökyüzü kıpkırmızı oldu. Bir uğultu geliyor. Yani dineldiğim yerden böyle yarıldı gitti. Bacağım arasından yol yarıldı gitti. Yani ben bir şey diyemiyorum ki.
Duve şinde duven ki vana emi doğrugun doğrugun maalesef doğru navini şenakını doğru bikin. İnşallah ve şinde Xwedê ne de daha deprem ha.
Evde yakalandık. Hanım bey, hayır bizde bir şey yok ama işte yeğenlerim de var.
Önünüze bir şey yok.
Üç tane yeğenimi vefat etti. Enkazdan çıkardı. İki gün önce gömdük. Ne yapalım? Elden gelen bir şey yok. Hepsi onun bileceği bir şey.
Abi göz, her şey göz önünde ya.
Gölbaşı, Gölbaşı göz önünde zaten. Gölbaşı'nın ben tabii her tarafı dolaşamadık ama tahmini yüzde yetmişi sekseni yok zaten.
Söyleyecek bir şeyimiz yok.
Hasar.
Baksana vaziyet ha ortada, her şey ortada.
Evet. Evet.
Ya karşılara bak hele bak.
Yani insanlar tabii şu anda ihtiyaç en fazla çadıra var. Çadır ihtiyaçları var. Tabii bu gıdanın falan kesilmemesi lazım diye düşünüyoruz biz. Çünkü bugün bugün geliyor, Allah razı olsun.
Rabbim bir daha göstermesin inşallah.
Ee, devlet de gönderiyor.
Burada mıydınız gece?
Gece buradaydık aynen aynen.
Anlatır mısınız bize o gece?
Aynen. Gecenin saat dördü yirmi mi geçiyordu o civarlardı biliyor musun? Bir sallantı oldu ama Allah Allah diyerek kendimizi nasıl dışarı çıktığımızı bir türlü şey demedik. Bilemedik biliyor musun?
Gece saat tam yani sonradan öğrendim dört on altı dört on yedi gibiymiş. Bir yani sarsıntı demeyeyim yani benim o hatırladığıma göre önce bir sağ sol ondan sonra ileri geri. Yani bilmiyorum tahminime ne kadar oldu ama yirmi yirmi beş saniyeden fazla sürdü diye düşünüyorum. Ondan sonra bir gümbürtü ne oldu bilmiyoruz. Ben baş aşağı ayaklarım şurada dikişti. Ben sonra bina yıkıldıktan sonra ben teras açıldı. Acaba dedim biz teras mı üstümüze çöktü? En üst kattaydım. E sonra gökyüzüne baktım gözüküyor kar yağıyor. Bir yokladım hanıma dedim. Hanım nasılsın iyi misin? Sıkıştı ayağım dedi. O kendi çabasıyla ayağını çıkardı. Sonra kızım Filiz ve Melisa baba beni kurtar diye bağırıyordu. Vallahi canımı kurtardık. Kendi kendimi şey ettikten sonra iki çocuğumu kurtarabildim. Yani ya diyecek bir şey yok. Allah'a çok şükür yine de. Yani mal önemli değil. İki çocuğumla kendim, eşim ve binada oturan tüm kiracılarım da dahil hepsi sağ çıktı. Üzgünüm. Keşke o P T T'de çalışan arkadaş içeride yatıyormuş. O da çıkabilseydi. Nasıl oldu bilmiyorum, en alt katta. Bir tane kaybımız var. Allah mekanını cennet etsin. Allah'tan gelene bir şey denmez.